Anlaşıldı efendim. Hacı İbali Mahallesi.
Konya'da bir inşaatta bulunan iskele demirlerinin çalındığını fark eden inşaat sahipleri kaçan kamyoneti on kilometrelik kovalamaca sonucu yakalayarak şüpheliyi polise teslim etti. Olay gece saatlerinde Merkez Meram ilçesi Yaylapınar Süleymaniye mahallesinde bulunan bir inşaatta meydana geldi. İnşaat alanına gelerek iskele demirlerini kamyonete yüklemeye çalışan şüpheliyi fark eden İbrahim Sağlam, durumu amcası ve diğer yakınlarına bildirdi. Şüpheli fark edildiğini anlayınca inşaata geldiği kamyonetle olay yerinden kaçtı. İnşaat sahipleri kaçan şüpheliyi kovalamaya başladı. Yaklaşık on kilometre boyunca kaçan şüpheli takip eden amca ve yeğeni tarafından yakalanarak araçtan indirildi. Şüpheli A D devreye gezen polis ekiplerine teslim edildi. Burada gözaltına alınan hırsızlık şüphelisi ifadesi alınmak üzere emniyete götürülürken araçta inceleme yapılmak üzere emniyet otoparkına çekildi.